Yani tahminimce şu anda asgari ücretin şu anda e, ya yetmediği açıkça gözüküyor. Şu, şu anda meydandayız. Mesela yürüyor herkes. Çevirin her on kişiden dokuzunun kredi kartı borcu vardır, geçinemiyor. Yani e, bazı yerlerden devletimiz bazı konularda hassasiyet gösterirse, kısarsa emin ol asgari ücret belirli bir seviyeye gelir. Ya bence ortalama şu anda e, dört bin beş yüz ile beş bin bandında en az olmalı. En az.
Bir markete gidiyorsun. Yani normal bir şey alıyorsun. üç poşet, iki üç poşete bir milyar alışveriş yapıyorsun. Yani bir de bunun kirası var, elektriği var, suyu var. Yetmiyor yani. Yetmiyor yani. Millet on milyara geçinemiyor yani. Kaldı iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüze geçsin. Yani az bence. Bence en az üç buçuk olması, dört olması lazım.
Valla üç buçuk ya da üç olması lazım en az. Var, farklı bir düşüncem yok. Çünkü millet yetmiyor. Herkes kiracısı var, bilmem nesi var, ıvırı var, zıvırı var, yetmiyor. Başka bir şey söyleyemem.
En aşağı iki bin yedi yüz elli lira olsa, yani bu ekonomi bozukluğuna bağlayarak iki bin yedi yüz elli lira diyorum, olmasını dilerdim. Ama maalesef sendikaların olmadığından, sendikaların iş yapamadığından, sendikası olan işçiler şu anda üç bin, üç bin beş yüz lira maaş alıyor. Öbürleri Cumhurbaşkanı ne derse o. Tamam.
Asgari ücret normalde herkesin tabii geçinebileceği üç milyar olması lazım. üç milyar. Şu ortamda bir markete gittiğin zaman alışveriş yapamıyorsan, eğer ki senin yetmiyorsa, faturalar günden güne arttıysa üç milyar olması lazım. Yani öyle olsa insanlar rahat yaşar. Ama bugün sen fatura zam yapıyorsun, marketler zam geliyorsa insanlar geçinemiyor demektir.
Valla ülkemizin şartlarına göre bir ailenin geçim refahlı şekil, refahlı olacak şekilde düzelmesi lazım. Ben şunu söyleyeyim, ben de emekliyim. iki bin iki yüz lira maaş alıyorum ben. Düşük. E, çalışıyorum da. E, şimdi e, geçinebilsem niye çalışayım? Tabii en azından ben isterim ki bir asgari ücretin üç, üç buçuk olsun. İnsanlar rahat nefes alsın, geçinsin. Yani hep üst tabaka rahatlamasın, biraz alt tabaka rahatlasın.
Ücret, evet, hemen kısa ki zaten kahvaltıya gideceğim. Asgari ücret evet maalesef yetmiyor. Bu ekonomi yükselişinden dolayı asgari ücret, bir markete gidiyorsun iki yüz üç yüz lira harcayıp gidiyorsun, asgari ücret ne ki? Ortalama üç bin üç bin beş yüz olması lazım. Tabii bu bizim isteğimiz.
Ortalama yani kurtarmıyor ki, ancak üç milyar olsun ki kurtaramaz da yani.
Üç buçuk dört arası.
Üç buçuk dört arası olsun çünkü kimse kimseyi bir buçuk milyar kira veren adamdan ne beklersin sen? Yani bir buçuk milyar kira verdiyse bu çocuğuna neye yedirecek? Bak asker çocuğu benim yanımda. Asker çocuğu. Benim damat jandarma. Ben çocuğuma bakamıyorum, yetiştiremiyorum ya bir şeysini alamıyorum. Veri dört milyar para. E dört milyardan bunu ne yapacak? Bu çocuğun neyini alacak?
Az oluyor asgari ücret az. Üç buçuk, üç olsa iyi da olmuyor. Üç buçuk en az da üç buçuk. Üç, üç buçuk. Ben de tam yirmi beş yıl emekliyim, aldığım iki milyon üç yüz. yirmi beş yıl emekliyim ha, doksan ikide.
iki milyon beş yüz geçmiyor.
Ev kendin mi?
He?
Ev senin mi ev?
İyi idare ediyor. Bizim de işte artık çalışıyoruz orada burada. Kira mira alıp geçiniyoruz. Olmasa geçinemezdik.
Geçinemez tabii.
Yok.
Yani iki bin beş yüz küsür geçiyor asgari ücretli bir vatandaşın eline. E, yeterli mi? Mümkün değil. İmkansız bir şey. Yani asgari ücretle e, tek kişinin çalışmasıyla e, bir ailenin geçinmesi imkansız bir şey. E, en az e, iki kişi çalışması gerekiyor ki bir evde asgari ücretli olarak asgari işte şöyle böyle ucu ucuna getirsin yani beş bin T L civarında. En yani hiç masraf yoksa beş bin T L. Yani gönlümüz ister ki beş bin T L olsun. Yok, beş bin tabii ki imkansız bir şey de ama gönlümüzden geçen rakam ne olur? Şöyle söyleyeyim. Ee, ben isterim ki gene üç bin beş yüz lira civarında bir şey olsun. Ha, yeterli mi? Değil.